Pazar olsun abim. Ne istiyoruz düvemize? 120 diyor. 120 diyoruz. Kurban oluyor herhalde.
Evet oluyor. Ağzı
Pazarın bereketli olsun abim. Deniz, pazarın bereketli olsun. Abim pazarınız bereketli olsun. Ne getirdik, hoş gördük.
Bu iki ineğimiz var abi. Bir tanesini sattık.
Hayırlısı. Sattığımızı kaça verdik abim?
165'e verdik bir tane.
Karnı doluydu herhalde.
Bızağlıydı abi yani bızağlı.
Yanında bızağısıydı. Bunlar kısır herhalde.
Kısır abi.
Biri gebe, biri kısır.
Hangisi?
Bu gebe, bu kısır.
Sol taraftaki gebe, bu gebe. Ne diyoruz, fiyatı ne hocam?
145 istiyor.
145. Boş olana?
Ona da 125 istiyor.
Pazarınız bereketli olsun.
İstediğine bakma abi. Bunlar 120'se de vereceğiz.
Hayırlısı.
Eyvallah.
Seviliyorsunuz. Gemere'ye selam olsun.
Teşekkür ederiz.
Abi çek kardeşim. Tekin abi çek abi.
Kaç lira oldu abim?
191.
İkisine.
Oldu.
191 bin liraya oldu. Evet, 191 bin liraya alan satan hayrını görsün.
Reklamımızı yap.
Reklamını yapıyorum abim. Evet, yaşını geçkin düvelerimiz var burada.
Yaşını geçkin, evet.
Evet. Fiyat ne diyoruz hocam?
Fiyat 80'e vereceğiz ya.
80'er bin liraya vereceksin.
Evet.
Bir telefon numarası alalım abim.
535 637 44 0.
Biraz usul söyle, bir daha söyle abi.
535 637 44 0.
Evet. Evet. Nerenin hayvanıymış abi bunlar?
Sivas Merkez.
Merkez. Pazarın bereketli olsun. Pazarın tatlı olsun abim. Ne diyoruz babacığım bunlara?
Bunların ikisine 87,5 diyor.
Baştakine?
Buna 75 lira.
Pazarın bereketli olsun. Hayvanımızın hakikaten maşallah varmış hocam. Ne istiyoruz buna? 250 bin TL isteniyor.
Hayvan hakikaten güzelmiş. Çavröle. Olur ne olur hocam? Evet, oluruna da ufak bir ikram yaparız dendi.
Birader ne örüyor?
Olursa.
Evet, ne diyoruz baba?
360.
120'şer bin liraya geliyor. Pazarınız bereketli olsun abi.
Gıdıklı'ya selam, damara devam.
Devrim abin yesin seni. Ne istiyoruz buna?
53 lira diyoruz abi.
Ederse 53 bin lira.
Abi 53 lira diyor da şu adamla anlaşamıyor. Bu adama vereceğiz.
Hayırlısı abim.
Abi.
Seviliyorsun Halil İbrahim abim. Evet, gösterelim düvelerde. Ne istiyoruz?
Gıdıklı abinizi beğenin, yorum yapın.
Abi kapaklı.
Evet.
140 lira diyor.
Tamam.
150 diyor.
120 diyor.
120 diyor.
Kurban oluyor bunlar.
Bunlar olmuyor damızlık. Şunlar damızlık.
Şu kurban olur abi.
Karnı boş bunun.
Boş.
150, 150 dedik buna. Diğerine 140.
Daha 120. Daha 140.
5 tane de burada düğemiz var abi.
3-5 şu siyahtan itibaren. Bunlara ne diyoruz?
Bunlar da 120. 110 diyor. 110 mu?
110 olur diyoruz. Halil İbrahim abi bir telefon alayım abim.
0530 710 97 36.
97 36. Pazarın bereketli olsun abim.
Sağ ol abi, işin rast. Kalite.
Evet, burada da dişi toklularımız var. Ne diyoruz babacığım?
9,5.
9,5 lira isteniyor. Pazarın bereketli olsun abi. Dişi erkek karışık herhalde.
Abi iki tane erkek var.
Gerisi dişi.
Gerisi dişi.
Ne istiyoruz?
Buna abi şey istiyor. 6,5.
Pazarın bereketli olsun abi.
Eyvallah abi, sağ ol.
Tamamı dişi abim. Fiyat ne diyoruz? Gene bir fiyatı vardır abim. Alıcı bedava verir.
Değil mi?
Evet. Ne istiyoruz baba?
12 lira diyor.
Kaç?
12 12.
Pazarın bereketli olsun abi. Tanesi 12 bin lira isteniyor.
Fiyatını soruyorum. Pek fiyat vermek istemiyorlar koyun tarafında. Ondan sonra bana <laughs> küçük baş yok mu demeyin. Alırken satarken farklı herhalde ki bir şeyler var, bir yanlışlık var ama olayı çözemedik tabii. Evet, burada da kurbanlıklarımız var. Erkek. Kuyrukları falan hakikaten güzel yalnız. Fiyat ne diyoruz abim?
19.
Pazarın bereketli olsun abi.
Sağ ol kardeşim, Allah razı olsun.
Ama hayvanım hakikaten güzelmiş. Memleket nere abim?
Tokat merkez.
Tokat merkez. 40'ar kilo gelir değil mi abim kesilince?
Rahat.
Hayvan hakikaten güzelmiş abi.
Sağ ol kardeşim.
Gıdıklı mal çek de Kayseri bir mal gör. Kaliteyi çek. Ne yapacaksın sen onu?
Ne diyoruz baba? Fiyatı ne peki bunların?
Bunların fiyatı abi 200 bin lira şu. Gebe. 200 lira. Yanındaki 220 lira. Daha ileride var 270 lira. Şavrele. Erol Bey ne diyor?
Pazarın bereketli olsun.
İşin rast gelsin. Şey.
Bereketli olsun abim. Ne diyoruz bunlara?
Bunlara 130'ar diyor.
130'ar bin lira istiyoruz. Pazarın bereketli olsun. Pazarınız bereketli olsun. 160 dedin, 165 dedin değil mi çiftine? Erkek hayvanlarımız. Fiyatlar hakikaten uygun gibi geldi bana ama. Evet, iki tane tohumluk erkek danamız var. Ne diyoruz baba?
Bunlara 265 diyor abi.
Pazarın bereketli olsun.
Sağ olasın, Allah razı olsun.
Ne verdin baba sen? Babacığım ne verdin?
Gökhan abi soğutmadan.
Ben adamı kırmıyorum.
Tamam işte aç hesabını da.
Aç aç aç. Bir şey yok ki arada ya. Bunu mühendis yapar. Abi mühendis anca 50 dedi biz geri tuttuk.
Yok. Gıdıklı.
Burak yapma lan.
Yok yok. Yok 55 lira ya abi, yok bak hele olmaz. 2 liraya şey yapma. 55 lira.
Herkes sana çalışıyor şu an ha.
Yok çalışmıyor abi. Abi şimdi hayırlı olsun.
Evet, 153 bin liraya alana satana hayırlı olsun. Abim tüyünce bereketini gör. Ali pazarın tatlı olsun. Evet, iki tane simentalimiz var.
Develi'den geldik abi.
Hoş geldin, sefa geldin. Ne diyoruz hocam?
310 diyoruz abi, 300'e vereceğiz.
Pazarın bereketli olsun hocam. Buna ne diyoruz?
O gebe abi, ona da 140 diyor. 5 aylık kuzular.
Pazarın tatlı olsun hocam. Anası danası herhalde.
Evet abi.
Ne diyoruz?
135 diyoruz abi.
Dişi danası, erkek mi danası?
Erkek abi.
Erkek.
5.
135 bin. Pazarın tatlı olsun hocam. Bereketli olsun abim.
Sağ olasın.
Yaşını geçkin herhalde.
Geçmiş geçkin.
Ne diyoruz abim, fiyat ne diyoruz?
25 lira, 25 lira.
125'er bin lira istiyoruz.
He, 125 lira hürmetimiz var.
Pazarın bereketli olsun amcam.
Sağ ol.
5 aylık gebe 165 bin liraya oldu.
Yabancı değil bizim para ya.
Karabey abim kolay gelsin.
Niye Musadalı getirmiyorlar?
Musadalı arayacakmışsın. Ayakkabı mı isteyecekmiş, bir şey isteyecekmiş senden.
Benden.
He, Musadalı.
Kayseri'de dolu.
Bilmiyorum. Musadalı arayacakmışsın.
Al gel Musadalı.
Gelmiyor buraya.
Cezaevinden çıktı yeni.
Geçmiş olsun abim.
Hayvancılığa başladı. Hayvancılığa ya.
Hayırlısı. Bu da mı sizin?
He. Ya gel hele buraya gel.
Karabey abi bu da senin herhalde.
Yok, satıyor.
Ne istiyoruz?
170.
170, karnı dolu boş.
Dolu.
Pazarın bereketli olsun. Musadalı arayacakmışsın.
Tamam.
Musadalı'nın da selam var Karabey abi.
Aleyküm selam. Sen de ona selam söyle.
Fahrettin abi çek bunu.
Kaç oldu abim? Hangisi? Herhalde bu oldu. He. Kaç oldu? 50 bin.
50 abi.
Hayırlı olsun. Pazarın bereketli olsun abi. Ne istiyoruz bunları abi?
Bunlara 380 diyoruz abi.
380 bin lira istiyorsun. Pazarın bereketli olsun.
Fatih Bey.
La eşya çek oğlum.
Çek çek.
Çekmeyin la.
Eşek eti satar.
Fatih. Fatih Bey.
İtinayla at, eşek temin edilir.
La dur abi la.
Köroğlu Ticaret.
La dur abi ya canını yiyeyim ya.
Fatih diye sorduğu zaman Sivas'ta herkes yapar.
Evet, Gemerekli Fatih.
Evet.
Pazarın tatlı olsun.
Özellikle Kayserili arkadaşlar, sucukçu arkadaşlar.
Pazarın tatlı olsun.
La sağa dönüyor biri çekiyor sana.
Hayırlı olsun abim. Kaç oldu? Pazarın bereketli olsun. Evet, hayvanımız 165 bin liraya olmuş. Alan satan hayrını görsün. Tüyünce bereketini görün abim. Pazarın tatlı olsun yakışıklı. Ne diyoruz bunlara?
Baba kaç lira diyor?
90'ar bin lira istiyoruz. Pazarın bereketli olsun abim.
Cümlemizin.
Çek gıdıklı dayı çek. <laughs> Seviliyorsun baba. He?
İşin gücün rast gelsin abi. 210'ar bin lira istiyoruz bunlara.
İki tanesini sattılar.
Hangisini? En baştakini.
Bunun eşini. Bir tane daha vardı.
Eşini sattılar.
Yok yok, çiftini sattılar. Bunun bir tane ikisini 385 liraya verdiler. 80 liraya verdiler.
380 bin liraya. 190'ar bin liraya geliyor. Pazarınız bereketli olsun abim. Fatih kolay gelsin. Evet, ne istiyoruz bunlara? 300. Pazarınız bereketli olsun. Seviliyorsunuz. Görüşemiyoruz bu sıra ama. Hayırlısı diyeceğim. Pazarınız tatlı olsun. Emine Hanım, pazarın tatlı olsun.
Teşekkür ederim abi, hoş geldin.
Ne getirdik?
Vallahi 5-6 mal getirdik. Sattık biraz abicim. Sen ne yaptın? Hoş geldin.
Hoş gördük. Ne istiyoruz bunlara?
Allah abi bunlar 65'er diyor.
65'er diyoruz.
He abi. Yok o arkadaş benim değil.
Şu senin.
Şunlar benim, şu benim, şu benim.
İnek. İneğe ne diyoruz?
İneğe de 110 diyor abi, sütlü.
Sütlü. Karnı boş.
Evet abi. Boş abi.
Pazarın bereketli olsun.
Teşekkür ederim, çok sağ ol abi.
Pazarın bereketli olsun abi. Hangisini getir? Ne getirdik?
Sana diyor.
Ona dedik canım. Ne getirdik abim?
Buyur abicim.
Ne getirdik?
Abi iki tane gebe hayvanımız var.
Evet. Ne diyoruz? Fiyat ne diyoruz?
Abicim şu hayvana 155, şuna 145 lira diyoruz.
Evet. Karınları dolu.
Karınlar dolu.
Kaçar aylık?
Gebeler garantili. 7,5, 6,5.
Evet. Pazarın bereketli olsun abi.
Sağ olasın abi. Teşekkür ederim. Allah razı olsun.
Evet, burada da cerseylerimiz var. Babacım ne diyoruz bunlara?
Bunların çiftine 150 diyor, 150.
Karınları boş.
Karınları boş abi.
Pazarın bereketli olsun.
Allah razı olsun abi, sağ ol. Bu hatta
Maşallah babacım ne diyoruz?
210 lira diyorum abi. Ağır kuzlacı.
Kaç?
210 lira diyorum.
Karnı dolu.
Karnı dolu ağır kuzlacı. Yok kuzlamasına.
Pazarın bereketli olsun.
Teşekkür ederim, sağ ol.
Kanka. Pazarın tatlı olsun. Kaç oldu bu?
66.
Pazarın bereketli olsun.
Şunu gene vermem 60'a. Ben beleş mi alıyorum buradan ki?
Gel lan. Sen ne istiyorsun baba?
Hangi YouTube kanalı abi?
Gıdıklı gıdıklı. Tokat'a da bizden selam olsun. Abim ne diyoruz bunlara?
Dayım bunlara çok para diyor. 75-50 lira diyor.
Kayseri'den geliyoruz, Altın Yaylalıyız. Evet, Kayseri'ye selam olsun. Babacığım pazarın tatlı olsun, seviliyorsun.
Eline emanet sağlık. Emanet sağlık.
Lan montumun kaliteli sana ya. Adam bizi kameraya çekiyor ya.
Adam yüzünü kapatıyor ya. Gebe.
Ne istiyoruz baba?
230 lira.
115'er bin liraya geliyor.
He.
Vallahi hesapta da demiş babacığım.
80'den 160 lira veriyorum, vermiyor. Haydi aramızı bunu nasıl bulacağız?
Pazarınız bereketli olsun abim.
Haydi hayırlı işler kardeşim.
Hayvanlarımız hakikaten güzelmiş ama. Evet, sütlü bir tane ineğimiz var. 135 bin lira diyor arkadaşım.
Pazar malı ne olmayacak?
Pazarınız bereketli olsun abim. Evet. Boy boy düvelerimiz. Ne diyoruz hocam?
90'ar lira.
Tamamına 90'ar bin lira diyoruz. Bir telefon numarası alayım hocam.
543.
Evet.
773
773 96 58. Pazarınız bereketli olsun. Hayvanımızın maşallahı varmış abim.
Eyvallah abi, sağ olasın.
Ne diyoruz abim?
Abi 230.
230 bunu çekmiştim herhalde ama.
Bilmiyorum vallahi çek.
Karnı dolu boş. Dolu.
Gebe abi.
Gebe.
8,5 aylık gebe.
Pazarınız bereketli olsun.
Eyvallah, teşekkürler abi. Güveci olur.
Evet, Sarıkaya'nın en büyük simsarları bir araya gelmiş.
İsmailoğulları Tarım ve Hayvancılık. Ulumoğulları Tarım ve Hayvancılık. Çalışkanoğulları Tarım ve Hayvancılık.
Kendini saymadın.
Beni ben daha yeni tayfayım.
İsmailoğulları çok seviyor yani.
Seni takip ediyoruz Gıdıklı abi.
Seviliyorsunuz abi, pazarınız tatlı olsun.
İsmailoğlu iyice çek bu yeni esnaf.
Adam sana 110'ar diyor, iki tane ayak çıktın yine 110. Hayırlı olsun, hayırlı olsun. Ya ayak işte abi. Onu vermedim.
Kaç oldu Ahmet abim?
Vallahi bedava gibi bir şey kardeşim, 200 milyar çekti.
Çift 200 lira. Alan satan ayrını görsün.
Maşallah maşallah maşallah.
Evet, çiftin 200 bin liraya verdi. Alan satan hayrını görsün. Salman ağam son iki tane.
Onları satmayacak, evet, damızlık edecek abi.
Ayağın uğurlu geldi deli olanlar.
Hayırlısı hayırlısı.
Şu şunu vereceğim.
Evet, bu hayvanımız da 125 bin lira değil mi baba?
Kahtalı hayırlı olsun.
Hayırlı olsun. Tüyünce bereketini görün baba.
Bir tane tursun getireceğim sonra çek.
İçeride mi? Gelecek mi?
Gelecek.
Evet, bu hayvanımız da 210 bin lira. Alana satana hayırlı olsun.
Teşekkür ederim, sağ olun.
Tüyünce bereketini görün abi.
Sağ olun.
Evet, bunları satamadık herhalde.
Bunları satamadık. Bunlar da inşallah Perşembe'de satarız ya.
Hayırlısı diyeceğiz. Bu iş burada diyorum, biter diyorsun.
Bu da biter.
Seviliyorsunuz abim.
Rast gelsin baba.
Evet, bir videomuzun daha sonuna geldik. Umarım seversiniz diyeceğim. Adım Hıdır. Elimden gelen budur. Yorum yapıp beğeni atarsanız sevinirim. Seviliyorsunuz, takipte kalın diyeceğim. Muhtarım bir daha söyle.
85.
Evet. 78 lira.
Yok lan yok.
Ne olur muhtarım?
Bu mu? 70 kaç dedim ben?
85.
83 olur. 84,5 olur.
Pazarın bereketli olsun.
85 istiyorum, 80'e vereceğim.
Ne diyorsun baba bunlara?
Bunlara 125 lira diyor.
125'er bin lira istiyorsun.
Devamı var bak, devamı da var. 7'sini getireyim de öyle çek.
Toplamda 7 tane. Pazarınız bereketli olsun. Evet, bu hayvanımız da 90
2 lira.
Oldu yani. Hayırlı olsun.
Büyüklerim diyor hele. Onlardan.
77.
Değil mi? 70 lira mı alın hemen lan?
Bırak 70 75.
Ya sen alın 75 lira de.
77 olmaz.
Emmi 72 diye veremem.
Ya sen boşuna 75 veriyorlar ki ya.
Aşağı gel.
75.
Sen 72 lira.
1000 lira açar mı?
Ya yok yok.
Pazarda satacak 75 lira.
Yok yok.
Ya Sorguda 80 83 lira satıyor.
Yok yok.
Abi vallahi satıyor, bize satıyor, bize bu işin başına ya.
70 bin lira açıyor.
Yok yok.
Yok 1000 lira değil. Peki 2000 lira ne verebilir miyim? Ben kaça kaça? 73 lira.
77 liraya baktım çok diyor da. 70 lira açayım ya bu yok diyor da yani.
73 lira diyor. Ben de 72 dedim, 72 alalım. 73 lira.
Veremem ki, veremem.
1 lirayla alırız.
Veremem, veremem. 75'e de olmaz. Boşa konuşuyorlar la. 75'e de olmaz yani. Abi 75'e de veremem ki.
Yok yok.
Kaça?
73 lira. Hayırlı olsun diyecek.
Yok
Çek arabaya çek de ben bunu sorguda
73 liraya hayırlı olsun diyorsan adam.
74 bin liraya alana satana hayırlı olsun.
Adamı olsa
Baba Tokat'a selam olsun baba.
Selam abi, selam Tokat'tan.